Tamam mısın? Sen de. Evet, şimdi yıllardan beri normal kılıç çalışmalarını sürdürüyoruz. Artık kılıç çalışmalarımızı da altın kakma metoduyla el emeğiyle uğraştığımız dövme kılıçları da imalat aşamasında aldık. Bugün yaptığımız işçilik 24 ayar has altın kullanarak Fatih Sultan Mehmet Han'ın sefere çıktığında kullandığı kılıcın imalatını yaptık. Bu kılıcın üzerindeki altın kakma yazılarla Fatih Sultan Mehmet sefere çıkarken okuduğu duanın dua yazmaktadır üzerinde. Ayrıca Fatih Sultan Mehmet'in de seceresi geçmektedir kılıcın üzerinde. Tamamıyla altın kaplamadır. Altın kakma metoduyla işlemini yapıyoruz. Sap kabza kısmı ise devenin kaval kemiğinden yapıyoruz bu ürünü. Bu üründe koleksiyoncularımız olsun, tarihimizi böyle eski çok sultanlarımızın, hanlarımızın kılıçlarına sahiplenmek isteyenlerin de talebi oluyor. Bu konuda da yani bu yenilikçi modelle de bizim yaptığımız çalışmalarda Müşterilerin cevap vermekte <laughs> zorlanıyoruz. Bir an önce sahiplenmek için. Hatta müşterilerimiz ya sizden aldığım ürünün karşısında saatlerce oturup onu izliyorum, bakıyorum diyorlar. Bize de bu mutluluk veriyor. Bu şekilde çalışmamıza devam ediyoruz. Biz orijinal boyutunda yapıyoruz. Şimdi 127 santimde olan ürünümüz var. Bir de 97-98 santim olanı da yapıyoruz. Müşterimiz mesela Topkapı Sarayı'ndaki birebir aynısından istiyor mesela. Biz genelde onun aynısını yapmaya çalışıyoruz.
Saf altından mı efendim?
Tabii saf altından yapıyoruz bunları işlemin üzerine. İşte kanallıkları vardır aşağısında yukarısında. 8-9 milimden incelterek, elde döverek yay çeliğini, hatta bunlara böyle 1 santimlik falan 1 milimlik saça falan sokabilirsiniz. Bazen benim öyle görsellerim genelde görünüyor. İşçiliklerini Evet, genelde en çok bu kılıcımıza yurt dışından talep çok oluyor genelde.
Yurt dışından da talep var mı efendim kılıç?
Tabii Türkiye içinden de var ama yurt dışı biraz daha onlara daha cazip geliyor fiyatlarımızda. O yüzden yurt dışına yetiştirmekte de zorlanıyoruz. Senede zaten sayılı bir adet çıkartıyoruz. Yani çok fazla bir adet çıkartamıyoruz.
Kaç tane üretiyorsunuz?
En fazla 5-6 tane çıkartabiliyoruz bir sene içinde genelde. Ha, tabii biraz daha yoğun olursa ona göre çalışmamızı planladığımızda biraz daha sayıyı yükseltme şansımız olabiliyor. Şimdi bu kılıçımızın fiyatı 30 bin liradan başlıyor 50 bin liraya kadar, 50-55 bin liraya kadar, işte üzerine kullanılan materyallerine göre, işte çerçevesine göre, işte sunumuna göre, sehpasına göre fiyatta değişiklik gösteriyor ama 30 bin liradan başlayıp 50 bin lira, 55 bin liraya kadar buluyor bu ürünümüzün modeli. Arap ülkeleri, Katar, Kuveyt, Arabistan, o taraflarda işte yurt dışında yaşayan Arap birliklerinde yaşamış olan insanlar bu üründen çok talep istiyorlar. Çok istiyorlar bizden. Biz gerçekten bazen siparişte de yetişemiyoruz bu konuda. Mesela bu yaptığımız ürün yine altın kaplama olan Suudi Arabistan emirlerinin bir tanesine gidecek mesela. Oradan bekleniyor şu an. Son aşamalarına geldik. Ürünü bitirdik sayılır artık. Bu ürün de Suudi Arabistan emirlerinin birisine gidecek. Oraya göndermiş olacağız bu ürünü de.